Merhaba değerli arkadaşlar. İngilizce öğrenmek istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. İngilizce öğrenme motivasyonum her zaman düşüyor. Sorusuna cevap vermek adına bu iki e-book'umu size tanıtmak istiyorum. Hem rehber edecek ve aynı şekilde net ve daha doğru ve konuya dayalı ve hızlı ve etkili olacak olan bu iki e-book'umu size tanıtmak istiyorum. English Genius, yani sıfırdan İngilizce e-book'u, A Beginner's Guide to English, yani yeni başlayan veya sıfırdan başlayan İngilizceyi birisinin yardım edecek ve rehber edecek olan bir e-book olacak. Bunu size hangi aşamalardan geçmeniz gerektiğini ve İngilizce'deki en önemli konuları size anlatacak. Mesela ilk baştan on iki tane temel İngilizce konular, on iki tane İngilizce grameri, yani dört tane biliyorsunuz tense'leri bulunmaktadır. Bütün bunları hepsini ve diğer e-book'u ise yüz İngilizce kaynakları birlikte size vereceğim. Bunu satın aldığınızda hepsine sahip olacaksınız. Fiyatı yüz T L. Satın almayı düşünüyorsanız sadece tek vermem gereken bir tavsiye varsa siz satın aldığınızda e, fotokopi çıktısını almaya unutmayınız. O şekilde daha verimli bir şekilde ve etkili bir halde getirebilirsiniz ve çalışmanızı güzel olur. Şimdiden kolaylıklar dilerim ve İngilizce öğrenme sürecinizde I wish you all the best. See you, Gamel Hoca. Bye bye.